Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar.
Bugün karı koca mutfağa girdik ve şahane bir kahvaltılık hazırlayalım istedik sizler için.
Evet, lezzetli bir tarif hazırlayacağız bugün. Uzak Doğu'da yapılan bir sokak lezzeti. Ee, yumurtalı sandviç diyebiliriz.
Gördüğünüz gibi malzemelerimiz de sadece bu kadar. Ee, biz de deneyeceğiz şimdi. Sizlerle de paylaşacağız son durumu. <laughs> Başlayalım mı?
İstersen başlayalım. Sen yumurtayla başla.
Tamam.
Ben de arkadaşlara şu aparatımızı göstereyim. Arkadaşlar bu tarifi yapmak için şöyle bir aparatımız var. Ee, yani e, Uzak Doğu'da da bu şekilde yapılıyor.
Şöyle kırdım, çok atabilir.
İşte videolardan gördüğümüz kadarıyla. Ee, bunu pastacılardan bulabilirsiniz. Veya bilmiyorum hani e, sanayi tipi mutfak aletleri, malzemeleri satan yerlerde de bulursunuz. Biz pastacılık malzemeleri satan bir yerden bulduk. Ben şimdi bunun şu iç taraflarını margarinle yağlayacağım.
Ben de orada yumurtamızı kırdım. Şöyle kapı gelmiş, onu alalım. Güzelce çırpacağım. Yumurtayı iyice çırpmak gerekiyor değil mi burada? Böyle.
Aynen, iyice sarısı ve beyazı birbirine karışacak.
Şöyle çırpıyoruz. İçine çok az kabartma tozu katacağım bu arada.
Ben de ocağımızı açayım.
Bu kadar yeterli mi?
Yeter.
Tamam. Bir çimdikten bile az olacak aslında ve biraz da tuz. Tuz da az olsun. Evet. Şimdi iyice çırpalım.
Şöyle kamerayı tavamıza doğru çevireyim ben de. Evet. Şöyle tavamızın dibinde hafiften şöyle yağlıyorum. Aynen orada yapıldığı gibi.
Yumurtayı veriyorum.
Taze soğanları da alalım.
Taze soğanlar da burada.
Şöyle üzerine serpiştiriyorum. Bu kadar yeterli. Evet, bu arada ekmeklerimizi de kenarında kızartıyoruz. Yumurtam pişti tahmin ediyorum. Şöyle aparatımı alacağım.
Şöyle bırakabilirsin.
Spatulamla çevireceğim. Evet.
Bu aşamada kenarında da şöyle
Neyse.
salamı da aynen buldum aradığımı. Şöyle ufaktan biraz cozurdayacağız. Cozurdatacağız. Nasıl deniyor?
<laughs> Aynen öyle söyleniyor.
Evet. Şöyle arkalarını hafiften yumuşattık. Sonra bunu da üzerimize getireceğiz.
Kaşarları tabii ki şöyle vereyim.
Kaşarı alabilir miyim? Şöyle kaşarımızı koyacağız.
Çok lezzetli bir tarife benzemiyor mu? Yani bizim bütün sevdiğimiz şeyler var.
Yani biz yani aynen sizinle beraber ilk defa yapıyoruz bunu. Denemedik. Denemeyi de yapmadık. Başarılı da gidiyor. Lezzetine de birazdan birlikte bakacağız.
Aynen öyle.
Bu arada ekmeklerimiz de kızardı.
Tabağa veriyorum. Tabağımızı alalım.
Bunları şimdi şöyle tabağımıza alalım. Bu burada eriyorken şöyle kameramızı tekrardan çevirelim. Evet. Şimdi bir karışımımız vardı.
Tahtamızı alıyorum. Tamam, yeterli oldu. Bir tanesi.
Bu arada arkadaşlar kaşarları koyduktan sonra bir kapak yardımıyla üzerine örttüm ki kaşarlarımız erisin diye. Yumurtamızın üzerine örttüm. Sosumuzu süreceğiz şimdi sanırım.
Şimdi sosları sürelim. Şey...
Şöyle ben sana bıçak vereyim.
Tamam. Bu sos e, içerisinde bir miktar hardal, bir miktar ketçap, bir miktar da mayonez var. Azar azar. Gördüğünüz gibi bu kadar oldu zaten. Ki bunu hepsini de kullanmayacağız aslında. Şöyle sürüyorum ekmeğin üzerine.
Şu aktar istersen. Daha kolay olur.
Yok, yani az olsun istediğim için o yüzden bıçakla sürmek istedim. Yeterli bu kadar. Evet. Yeterli bu kadar değil mi?
Yeter.
Yani çok dağılmasın.
Ya bunun içerisine aslında bir de böyle beyaz lahana, e, havuç, hani bir karışımı bir e, salata da yapıyorlar böyle tavada pişirdikleri ama hani biz bir video görünce bir heyecanla başladık. <laughs> Onu hazırlayamadık ama ilerleyen günlerde inşallah o, onu da paylaşacağız sizlerle. Yani sadece o kısmı eksik diyebiliriz size.
Ama yani her tarifte de yok o aslında. Sadece yumurtayla da yapan tarifler de oluyor.
Yani tabii yani e, hepsi kullanmıyor şöyle. Yumurtamız hazır.
Aman Allah'ım. Çok başarılı oldu bence. Şunu da kaldıralım hemen.
Şöyle. Evet. Yumurtalı sandviçimizin son hali arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim.
Yumurtalı, kaşarlı, salamlı, taze soğanlı.
Hamburgeri de andırıyor değil mi?
Ay, kesinlikle andırıyor. Sabırsızlanıyorum. Hemen tadına bakmak istiyorum.
Şimdi denemek istiyorum zaten. Şöyle. Evet, ekmeğimiz de çıtır çıtır olmuş.
Çok güzel gözüküyor.
Şöyle taze soğanlarımızı da. Buyur bakalım.
Evet, tadına bakıyorum ben. Size bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle gerçekten hem çok kolay hem de inanılmaz lezzetli olmuş. Çok samimi söylüyorum. Muhakkak yapmalısınız. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Buyurun siz konuşmaya <laughs> devam edin.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna, butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ee, abone olmadıysanız da kanalımıza bekleriz.
Bir sonraki videoda.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.